Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Edgar Kupa Kasma Part üç. Başlayalım bakalım. Ve Part üç geliyor. Videolarını lütfen izleyin. Süs diye koymuyorum. Aklıma niyeyse Aykut Elmas'ın videoları geliyor. Yapıyordu ya birini. Kevser Nine geldi aklıma. Neyse Kevser Nine. Helal lan. O bir adam dünya oyuncusu mu? Yavkanması dolması. Nasıl? Tövbe. Oğlum şu Spike'dan sakınalım. Oo, mükemmel oldu. Aldık ha. Abi al onu Colt, helal olsun sana. Yeminle helal. Ya. İkincilik Zink. Çok güzel. Devam. Hadi bir şey çıkaralım. Yavaş, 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 aşırı yavaş, aşırı yavaş. Hadi. Karakter mi? Bu kim? Oha! Melek Cin geldi. Çok şanslıyım. Neyse devam ediyoruz. Abi şaka gibi Melek Cin geldi. I D'nizi bırakın yorumlara, oynarız. Zink. İkinci maçımıza başlıyoruz. Sağlam başlıyoruz. Çat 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 çat. Hemen alalım. Şop şop.
Güzel, dört yüz ha. Surge'e baskı yap. Helal be. Yavkanması sıyrılması. Abi ben saçmalıyorum. Biz win alamayız abi. Alırız ha. Leri, love you, Larry, love you.
I could do this if I wanted to. This is so lame.
Gel Miko, Miko gel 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 gel. Bekle bekle bekleyin. Bekle bekle.
This is so lame.
Düşemedin, ne haber?
Leave me alone.
Kaçıyorum. Kaçıyorum. Ölüyorum. Hadi al şunları Levri ve Lovier ya. Yenildik. İkincilik. altı yüz yirmi iki kupa. Edgar. Zınk üçüncü tura başlıyoruz. Hemen. Hızlı hızlı.
This is so lame. This is so lame.
İnşallah video bitene kadar böyle devam ederiz. Lan ben ölürsem çok fena olur. Hayır. Arkadaşlar belli oldu. Bu maç saklanacağız gibi. Bakın birbirlerini alıyorlar. Ama şuraya saklanayım. Dol, ultim de doldu. Gerekirse kaçarım.
Leave me alone.
Abi birbirlerinizi öldürün ya.
This is so lame.
Ow! Get away from me! This is so lame.
Bu maç dönmeyebilir.
Get away from me!
Yapma. Yapma be. Öldürdü bizi. Neyse dostlar, bu videodan da bu kadar olsun.
I could do this if I wanted to.
altı yüz on dokuz kupa yaptık. Bay bay.